Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Lorenz deepmax Z1'in yazılım güncellemesi nasıl yapılıyor onu tarif edeceğim. Cihazımız burada. Cihazımızın aküsünü takıyoruz. Yine data aktarım kablosunu da takıyoruz. Bağlıyoruz. Data aktarım kablosunu bilgisayarımızın USB çıkış portuna bağlıyoruz. Bağladıktan sonra cihazımız bir sürücü yükler. Cihazın sürücüsünü yükler bilgisayar otomatik. O yüklendikten sonra Lorenz'in sitesine giriyoruz. Girdiğimizde şurada yazılım indirme linki var. Buraya tıkladığınızda yazılımın olduğu bölüm çıkar. Şurada yazılımın nasıl yükleneceğine, indirileceğine dair bir anlatım var. Yabancı dil gerçi, Türkçe değil ama. Altında da yazılım güncelleme, yani yazılımın olduğu link var. Buna tıkladığınızda otomatikman bilgisayarınıza yazılım inecektir. Yazılım indikten sonra bunu kapatıyoruz veya aşağı alıyoruz. Ben yazılımı buraya indirdim. Bunu çalıştırıyorum. Bakın yazılım burada benim. Masa üstünde. Yazılım indirdikten sonra cihazımıza geliyoruz. Burası önemli. Buna dikkat edin. Zero tuşuna basılı tutuyorum. Açma kapama tuşuna da bastığım zaman şurada USB bağlantı ikonu çıkıyor. Cihazın bilgisayara bağlandığına dair bir ikon çıkıyor. Bu böyle kalsın. Şimdi sırada Lorenz, yani yazılım linkinden indirdiğimiz yazılım dosyasının içinden şu üçü çıkar. Üçü gözükür. Lorenz Flasher'ı çift tıklayıp açtığımızda çalıştır diyoruz. Burada COM bağlantı noktası çıkar. Connect diyoruz. Connect dedikten sonra flash diyoruz. Tekrar flash dedim. Bakın siz yazılımı nereye indirdiyseniz, masa üstünde hangi klasördeyse orayı seçip yazılım klasörünü açtıktan sonra bunların karşınıza çıkması lazım. Ben masa üstüne indirdiğim için masa üstünde benim Lorenz 2018 yazılım. Masaüstü şuradan Lorenz 2018 pardon Lorenz 2018 yazılım dedik. Dedikten sonra bakın burada açıldı. Bunu da açıyoruz. Buradan esas yazılım dosyası şu arkadaşlar. Z1 V 1.0.7 yani V107 diye geçer. Bunu seçip aç diyoruz. Aç dedikten sonra şu an yazılım yüklenmeye başladı. Bakın altta şurada yeşil olarak tamamen buranın dolması gerekiyor. Onu bekleyeceğiz. Cihazımızda da bağlantı yazılım yükleniyor. Cihaz bağlandı ve yazılım yükleniyor şu an. İşlem yapılıyor anlamında ikon yanıp sönüyor. Bunu bekleyeceğiz. Şurası tamamen dolduktan sonra cihazımız otomatikman kendisi açılacak. Güncel yazılım yüklenmiş olacak. Zaten açılışta da 1.07 diye yeni yazılımımızı göreceğiz açılırken. Şu an açılıyor. Açılsın. Tam anlamıyla bekleyelim. Evet. Çok az kaldı. Şu an cihazımız açılıyor bakın. 1.0.7 cihaz açıldı arkadaşlar. Evet. Yazılım güncellenmiş durumda şu an. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.